Alanya Belediyesi ve Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi işbirliğinde hazırlanan, Alanya tarihine ışık tutacak Alanya Kent Arşivi projesi Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel ve ALKÜ Rektörü Ekrem Kalan'ın protokol imzası ile hayata geçirildi. Alanya Belediyesi'nde bir araya gelen ALKÜ Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan ile Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya Kent Arşivi projesinin protokolünü imzaladı. İmzalanan protokolle Çarşı Mahallesi'nde bulunan Alanya Belediyesi Herbaryum Müzesi'nin üst katı, Kent Arşiv Ofisi olarak tahsis edildi. İmza töreninde ALKÜ Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Can Tansel Tuğcu, Profesör Doktor Erdoğan Aslan, Profesör Doktor Özgür Kasım Aydemir ve ALKÜ Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Eğitimi Anabilim Dalı Başkanı Mehmet Ak da hazır bulundu. Proje kapsamında, Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi tarafından Cumhurbaşkanlığı Osmanlı Arşivinden alınan ve 106 bin görüntüden oluşan belgeler ile defterler kataloğunu, gerekli izinlerin alınmasından sonra proje kapsamında Alanya Belediyesi tarafından tahsis edilen binada Alanya halkının, kurumların, akademisyenlerin ve araştırmacıların hizmetine sunulacak. Alanya'ya kazandırılan belgelerin, yöre ile ilgili yapılacak olan araştırmalarda zengin bir arşiv niteliği taşıdığını ifade eden Rektör Kalan, Alanya Sancağı ile ilgili belge ve defterlerden oluşan külliyatın çeşitli fon kodları içerisinde kayıtlı zengin bir içerikten oluşuyor. Belgelerde payitahtta divan toplantılarında müzakere edilen iç ve dış meselelere ait siyasi, askeri, içtimai ve iktisadi kararların kaydedildiği mühimme defterleri başta olmak üzere timar, gümrük, maliye, nüfus, vakıf gibi çeşitli kayıtları içeren ruznamçe defterleri, maliyeden müdevver defterler, maliye defterleri, maliye varidat defterleri, maliye varidat temettuat defterleri, maliye ceride defterleri, baş muhasebe defterleri, evkaf defterleri, nüfus defterleri, tahrir defterleri, ahkam defterleri, kamil kepeci defterleri içerisinde yer alan hükümler Alanya Sancağı'nın sosyoekonomik durumunu aydınlatan zengin bilgiler içermektedir diye konuştu.
Şehrimizin ihtiyaç duymuş olduğu kent arşivi projesini hayata geçirmek için geçtiğimiz yıl bir çalışma başlattık. Bu noktada Belediye Başkanımız Sayın Adem Murat Yücel'le yapmış olduğumuz görüşmelerde kendisi de sağ olsun bizleri desteklediler. İki kurumun işbirliği halinde Alanya'mıza kültürel manada da bir katkı sağlamayı amaç edindik. Devlet Arşivleri Başkanlığı'nda temin edilen 106 bin civarındaki Osmanlı ve Cumhuriyet dönemine ait arşiv belgeleri ki bu kapsamda zikredebileceğimiz temettuat defterlerinden tutun da mühimme defterlerine, yine maliye varidat defteri gibi çok çeşitli alanlara yönelik Alanya'nın tarihine ışık tutacak. Özellikle bunu 16. yüzyılın ikinci yarısına kadar götürebiliyoruz. Osmanlı arşivlerindeki sağlıklı bilgileri edinerek burada dijital platforma aktarmış olduk. Biz de Alanya'mızın Alaaddin Keykubat tarafından fethinin 800. yıl dönümü anısına bu kent arşivini belediyemizle işbirliği halinde Hayata geçirmekten büyük bir mutluluk duyacağız.
Konuşmasının devamında Rektör Kalan, Alanya'mız için bu önemli belgelere sahip çıkan Alanya Belediye Başkanımız Sayın Adem Murat Yücel'e çok teşekkür ederim, diye konuştu.
Bu maksatla da başkanımızla birlikte, ekibimizdeki diğer yönetici arkadaşlarımızla birlikte bir araya geldik. Sağ olsun böyle bir işi, böyle bir anlamlı projeyi hayata geçirmekten büyük mutluluk duyuyoruz.
Alanya'nın hem geçmişine hem de geleceği adına önemli bir projeye imza atmaktan büyük heyecan duyduğunu vurgulayan Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, böylesine güzel bir vesileyle bir araya gelmekten dolayı mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bizler geleceğe ışık tutan her projeyi aydınlatmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu tür çalışmalarımızda da üniversitelerimiz bizlere yol gösteriyor. Şehrimizin her yönüyle vizyon ve misyonuna, değişim ve gelişimine çok katkı veriyorlar, dedi.
Yerel yöneticiler, bu bölgenin kamu kurum kuruluşları, üniversiteler, geleceğe ışık tutan her projeyi aydınlatmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu vesileyle biz yerel yöneticiler olarak söylediğimiz zaman sadece bir şehirde yapması gereken, hasıl olan işlerin dışında bu bölgenin ekonomik, sosyal yaşantısını, kültürel yaşantısını, sağlığında, eğitimde olduğu gibi bizi biz yapan değerleri korumak, onları yaşamak ve yaşatmak için olağanüstü çalışmalara giriyoruz. Bugün de bizi biz yapan değerlerimizden bizim kent arşivimizi oluşturulması ile ilgili yapmış olduğumuz üniversite çalışmalarında, yani üniversiteyle birlikte işbirliğinde çalışmamızın sonucunda şehrimizin hemen yani Kızılkule bölgesinde İskele Meydanı'nda eski Herbarium Müzesi'nin olduğu alanda kent arşivini oluşturduk.
Kent arşivi ile ilgili bilgiler veren Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Osmanlı döneminden bu yana Alanya'mız ile ilgili 106 bin belgeyi, imzaladığımız bu projeyle bir araya toparlayacağız. Bu projenin, geçmişimizin ışığında geleceğimizin planlamasında bize yol gösterecek olan önemli bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Bu projede başta Sayın Rektörümüz, Rektör Yardımcılarımız, ALKÜ Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Eğitimi Anabilim Dalı Başkanı Mehmet Ak olmak üzere emeği geçen herkese şahsım ve bölge halkımız adına çok teşekkür ediyorum. Alanya'mıza hayırlı ve uğurlu olsun, dedi.
106 bin belgenin yani Cumhurbaşkanlığı arşivinden kalan Osmanlı döneminden bu yana da olan arşivleri o bölgede toplanarak bu bölgeye her zaman doğuya dönük, batıya dönük olduğumuzu ibraz ederek geçmişimizi ve bugünümüzü ve geleceğimizin planlanmasında bize, kentimize, ülkemize ve milletimize yön gösterecek olan bir çalışma olduğunu düşünerek bu çalışmada başta Sayın Rektörüme, Rektör Yardımcıma, Sayın Mehmet Ak hocamıza çok çok sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bu şehrimizde yaşayan herkesin yararlanmasına ve herkesin kendisinin ileriye doğru bir yön vermesinde etki olacağını düşünerek hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.